Merhabalar hanımlar, Cemre İğne Oyası YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için fiyat bilgisi videosu hazırladım arkadaşlar. Şöyle siparişimi teslim etmeden önce bu gördüğünüz yazmalarımın fiyat bilgilerini sizlerle paylaşacağım. Öncesinde kanalıma abone değilseniz abone olarak zil işaretine de tıklarsanız bundan sonraki yapacağım paylaşımlardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca videolarımı izleyerek ve beğenerek kanalıma destek olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Fiyat bilgilerine geçmeden önce özellikle şunu belirtmek istiyorum. Fiyat el emeği ürünlerde bildiğiniz gibi işçiliğe göre, malzemeye göre ve birçok şeye göre değişkenlik gösterir. Yani bu verdiğim fiyatlar ortalama fiyatlar arkadaşlar. İşçiliği güzel ortalama fiyatlar. Yani bazen aynı modeli yapıp aynı fiyatı vermeye çalışıyorlar. Ama dediğim gibi işçilik çok önemli arkadaşlar. İşçiliği güzel olmadıktan sonra yani fiyat vermenin bir anlamı yok. Bazen dediğim gibi yeni başlayan arkadaşlar veya elinden iğne oyası güzel düşmeyen arkadaşlar da yani aynı fiyatları verelim diyorlar ama maalesef müşteri bulamıyorlar. Ben size işçiliği güzel ortalama fiyatları vermeye çalışacağım arkadaşlar. Fiyatlar bazen bulunduğunuz şehre göre bile değişebiliyor arkadaşlar. Yani bazı bölgelerde iğne oyası çok tutuluyor. Sipariş çok oluyor. Yani değerini kıymetini biliyorlar el emeği ürünlerin. O zaman daha yüksek fiyatlara satabiliyorsunuz. Gerçekten çok emek isteyen, işçiliği çok zaman alan, göz yoran, yani yapanlar bilir zaten. Zor bir iş arkadaşlar. Yani işçiliğiniz de güzelse sizler de ortalama fiyat bilgisinden fiyatlarınızı verebilirsiniz. Fiyatlarımı verirken şunu da belirteyim. Malzeme hariç olarak fiyat vereceğim arkadaşlar. Sadece işçilik fiyatı. Çünkü malzeme de bölgeye göre, aldığınız yere göre değişkenlik gösterdiği için ben sadece işçilik fiyatlarıyla başlayacağım. Şöyle en baştaki lacivert yazmamdan başlayayım arkadaşlar. Şöyle modelimi de yakından göstereceğim. Bu şekilde ağır bir model arkadaşlar. Ara kısmı da bu şekilde yine dolgulu. Ara kısmı da ağır. Kendisi de oldukça benim gözümde ağır bir model arkadaşlar.
Yapılışı da kanalımda mevcut ayrıca. Oradan da bakabilirsiniz. Böyle bir modeli ortalama 200'den aşağı yapmayın arkadaşlar. Yine dediğim gibi kendi el emeği ürünlerinizin fiyatını en iyi kendiniz belirlersiniz. Ama ben modellerin ağırlığına göre ortalama fiyatları vereceğim. Bu şekilde 200'den aşağıya yapmayın arkadaşlar bu modeli. Şöyle ikinci modelim. Bu da böyle çıtı pıtı duran bir model. Şöyle ara kısmı da bu şekilde. Çıtı pıtı duran bir model ama arkadaşlar yaprak kısmı ve bu motif kısımları da sık iğneden oluştuğu için yani yaparken oldukça zamanımı alan modellerden bir tanesi. Fiyatlarınızı ona göre siz de verebilirsiniz. Yani zaman alıcı bir model, öyle söyleyeyim. Bunu da 170-180 TL'lerde yapılabilir arkadaşlar. Şöyle yine ağır modellerimizden bir tanesi var. Bu da gördüğünüz gibi komple sık iğneden oluşan bir model. Ara kısmı da bu şekilde ağır modellerden bir tanesi arkadaşlar. Yine 170-180 yani 200'e kadar yapılabilir diye düşünüyorum bu modeli de. Şöyle bir modelim var arkadaşlar. Bu da oldukça tutulan, sevilen bir model. Böyle ara kısmı da bu şekilde bir dağımız var ara kısmında. Bu da bu aşağıdaki modelimle aynı fiyatlara 170-180 arasına yapılabilir arkadaşlar. Şöyle fiyonklu bir modelim var arkadaşlar. Alt kısmı düz böyle tavşan dişi şeklinde. Üstüne fiyonkları yaptım. Fiyonklar da elde tek tek yapıldığı için zaman alıyor arkadaşlar. Bazen uğraşıp fiyonku yapıp sonrasında fiyonkunuz iğneden çıkarırken bozulabiliyor ve onları kesip atmak zorunda kalıyorsunuz. Böylece yani fiyonk sayısı da oldukça fazla yapıyorsunuz. Attıklarımızı da sayarsak. Yani ben bozuk çıkanları kullanmıyorum arkadaşlar. Hepsinin düzgün durmasını istiyorum fiyonklarımın. Bu şekilde fiyonklu modelimde 160 TL'lerde yapılabilir arkadaşlar. Şöyle çok beğenilen, çok sipariş aldığım kelebekli modelim arkadaşlar. Ara kısmı da şu şekilde.
Gerçekten bu modelin modası hiç geçmedi arkadaşlar. Benim de çok sevdiğim modellerden bir tanesi. Bu modelim de yine 170-180 arasında yapılabilir. Şöyle yelpaze modeli de diyorlar. Bu şekilde bir modelim var. Bu modelimin de yapılışı çok zor değil arkadaşlar. Ama yine zaman alıyor. Biraz birkaç aşamadan oluştuğu için. Bir de sıklığı, yani ben biraz sık yaptım bu modeli. Bunu da 170 TL'lerde yapılabilir arkadaşlar. Şöyle çok beğenilen, yine çok sipariş aldığım çarkıfelek modelim arkadaşlar. Bu modelimin de yapılışı ve birçok diğer modellerimin de yapılışı kanalımda mevcuttur arkadaşlar. Böyle minik minik yaptığım için oldukça zamanımı alan bir model oldu yine arkadaşlar. Bu da yine 160-170 TL'lerde 180'e kadar yapılabilecek bir model. Ve şöyle beyaz yazmama yaptığım bir model var arkadaşlar. Böyle çıtı pıtı gerçekten çok çok hoş durdu yazmamda. Ama bu model oldukça zamanımı aldı arkadaşlar. Hem alt kısmı hem de bu minik motiflerim gerçekten çok zaman aldı ve sık olması, yazmanın üzerinde de sık olması neredeyse yani iki yazma yapmış kadar zamanımı aldı. Bunları böyle sık iğneli ve bu şekilde sık döşenmiş olması oldukça zamanımı aldı arkadaşlar. Bu modelimde 200 TL'lerde yapılabilir. Bu aralarını belki hani seyrelterek fiyat düşebilir arkadaşlar. Onu da dikkate alırsınız. Şöyle kelebekli bir modelim var. Çok hoş, yine gösterişli ağır modellerden bir tanesi. Bu modelimde yine 180-170 arası yapılabilir arkadaşlar. Bunlar dediğim gibi ortalama fiyatlar. Fiyatlar değişkenlik gösterebilir arkadaşlar. Ben ortalama fiyatları vermeye çalışıyorum. Şöyle kırmızı yazmam var. Sade kırmızı bir yazma. Bu şekilde motiflerden oluşuyor. Motifli işler bildiğiniz gibi arkadaşlar normal yazma oyalarından biraz daha fiyat olarak farklı oluyor. Bunu da 250 TL'lerde 200-250 arasında yapılabilir arkadaşlar.
Buradaki ilk bölümdeki yazmalarımın fiyatları bu şekilde arkadaşlar. Şöyle bir kısım daha yazmalarım var. Bunları da ikinci bir videoyla fiyat bilgisi vereyim. Bu videomuzun süresi çok fazla uzamasın arkadaşlar. Şimdi bunların da fiyat bilgisiyle ikinci videomda devam edeceğim. Hepinizi ikinci videoma bekliyorum arkadaşlar. Videomu sonuna kadar izleyenlere çok teşekkür ediyorum. İkinci videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.